Merhabalar tekrar. Kalpten Kalbe programının üçüncüsündeyiz. Anneme hepimizin eminim kafasında olan bir soruyla geldim.
Canım.
İnsan kendini nasıl tanır? Bunu bize açıklar mısınız?
Ay, iyi ki başkaları var kızım. Başkalarıyla tanır. Mesela aslında insanın bütün nefret ettiği huylar kendine aittir başkasında. Bütün sevdiği güzellikler de gene kendine aittir. Mesela hocamdan ben şunu duymuştum. Bir kere onu çok methettim. Güldü bana. Dedi ki biliyor musun sen kendini methediyorsun. Yani onda gördüğüm güzellikler de bana ait. Çünkü biz başkalarını tam bilemeyiz. Ama kendimizi kendi düşüncelerimizle bulabiliriz, bilebiliriz. Dolayısıyla çok şükür diğer aynalar var ve aynalarda biz kendi hakikatimizi görürüz. Sonra bu birinci tanıma. İkinci tanıma, bir şeye, her şeye gücümüz yettiğini düşünerek hayata başlarız. Ben beceririm, ben kuvvetli bir kadınım, her şeyi beceririm derken bir hastalık gelir. Yahut bir sıkıntı gelir, yahut bir acı gelir. O zaman akıl nefse sorar. Der ki sen bu kadar güçlü, ego sahibi bir insansın ama şu kadarcık acıyı bile kaldıramıyorsun. O zaman demek ki senin bir gücün yok. Yani gücün sınırlı. Takdiri ilahiyle, yani kaderle sınırlı. Öyle ne yapacağım ya gücüm sınırlı diye duracak mıyım? Hayır, bunu idrak edeceğim. Gücüm sınırlı. Bundan dolayı da hiç üzülmeyeceğim. Üzüntüyü hayatımdan çıkaracağım. Ve ne yapacağım? Çalışacağım, çabalayacağım, gayret edeceğim. Onu hiç bırakmayacağım. Fakat her an hiçliğimi ve aczimi de bileceğim. Yani bunu bilmek, ilk programda hatırlıyor musun? Yani beni güçten ya da bir kenara oturmakla imtihan etmesin. Bilakis daha çok çalışayım, daha çok çabalayayım. Her şey bunu söylüyor yani. Senin varlığın çabayla diyor. Kader çabaya aşıktır diyor. Dolayısıyla mücadele edeceğim. Olumsuzluk görmeyeceğim. Düzelir diyeceğim. Acılar geçer diyeceğim. Allah'ın büyüklüğü bu. O cennetin adı bir adı da örtüdür. Bize unutturur, kapatır. Allah iyi ki unutturuyor. Dolayısıyla hizmet edeceğim. Hizmetle unutacağım. İşte böyle yaparsam kendimi tanımış olurum. Hiçliğimi bilirim ama gayretimi de bilirim.
Başımıza gelen olaylardaki verdiğimiz tepkiler de aslında bizim kim olduğumuzu anlamamız açısından önemli değil mi?
Evet.
Başımıza musibetler geliyor, hastalıklar dediğiniz gibi geliyor. Oradaki bizim tepkimiz, o olaya nasıl tepki verdiğimiz, o da bizim kendimizi tanımamız için önemli.
Çok güzel, doğru söylüyorsun.
Aslında bilmiyoruz nasıl tepki vereceğimizi. Bunlar başımıza gelmeden önce bilebilmek mümkün olmuyor.
Dır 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 söylüyoruz.
Evet.
Kabullenirim, ben şöyle yaparım, böyle yaparım. Hiç öyle bir şey olmuyor.
Aczimizden utanmayalım.
Hı hı.
Aczimizden utanmayalım. Yani onun yaratıcının sonsuz büyüklüğünün yanında bizim de aczimiz var. Zaten bir şey zıttıyla yanaşılır bir şeye.
Hı hı.
Dolayısıyla aczimizden hiç utanmayalım. Günah da işlenebilir. Günahtan da utanmayalım çünkü o affedici isminin ortaya çıkması lazım. Tekrarlamayalım.
Hı hı.
Tekrarlamayalım ki kendimizden memnun olalım. Kendimizden memnun olmanın yolu günahı tekrarlamamaktır.
Hı hı.
Şunu da mutlaka söylemeliyim Gamzeciğim. Dünyanın yaratılış gayelerini de yerine getirmek lazım. Yani bir insanın gerçek anlamda Allah'a yakın olması çok iyi bir anne, çok iyi bir baba, çok iyi bir eş, çok iyi bir komşu.
Hı hı.
Ben seni çok seviyorum, çok iyi bir gelinsin.
Hı hı. Ah, canım anne.
Öyle olmaktan geçer.
Hı hı.
Yani bu dünyadaki hiçbir vazifemizi ihmal edemeyiz biz.
Hı hı.
Öyle bir hakkımız yok. Onun için bütün vazifelerimizi yapacağız. Gayretimizi göstereceğiz. Ümitsizliğe kapılmayacağız. Bizden mutlusu olmayacak bu durum.
Hı hı. Bir de sadece musibetler, hastalıklar değil tabii. Bazen de Allah zenginlikle ve şöhretle de sınayabilir, değil mi?
Kesinlikle.
O zaman da nasıl tepki vereceğimizi bilemiyoruz.
Asıl sabır nefsine hoş gelen şeylerden fazlasıyla.
Hı hı.
Mesela ikimiz de seviyoruz alışverişi. Mesela bir şey alacağız ama o sırada da birinin ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani o almaya sabır göstererek, almayarak o ihtiyacı karşılamak hakiki sabırdır.
Hı hı. Hı hı.
Onu yapacağız.
Çok güzel.
Bir de yani bizim insan olarak yapmamız gereken başkalarının hayatını tecessüs etmekten, araştırmaktan vazgeçmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef televizyonlar şimdi ve internet ve biz de devamlı koyuyoruz bir takım resimler filan. Hep başkalarının hayatıyla meşgulüz.
Hı hı.
Ben çok sevmiştim İspanya'da gittiğim zaman Cordoba'ya. Biliyorsun orası İslam bölgesi.
Hı hı.
Evlerin birbirine yapışık evler. Ama hiçbiri diğer evin içini göremiyor. Çünkü tecessüs yasak İslam'da.
Hı hı.
O çok güzel bir huy.
Evet, doğru.
Başkalarının hayatının içine girmemek. Benim hocam en büyük zina başkalarının hayatına meşgul olmaktır derdi.
Hı hı. Çok güzel söylediniz anneciğim. Zaten orada gözüken hayatlar da aslında gözüktüğü gibi değil. Biz onları öyle zannediyoruz.
Gibi değil.
Biz kendimiz o şekilde yorumluyoruz, değil mi? Ondan sonra da kendimize aslında bir nevi azap çektirmiş oluyoruz.
Dizilerde görüyoruz köşkler, şatolarda yaşayıp.
Evet. <chuckles>
Onun için Allah razı olsun bize de bu evi ikram ettiler. Evimiz yıkıldığı için işte belli geçici oturuyoruz. İki cihanda aziz olsunlar. Bir gün Öyle birisi sordu da yani burada cennette yaşıyorsunuz farkında mısınız diye. Ben de dedim ki farkındayım, her an şükrediyorum. Ama şurada cennet olmadığı sürece dünyanın en güzel sarayında yaşasan orası sana cehennem oluyor. Kalpte huzuru bulmak lazım.
Hı hı.
Huzur da hizmetle, başkasına yardım etmekle, sevmekle, bunlarla alakalı.
Hı hı. Ve de sabırla dediniz, değil mi?
Ve de sabır.
Sabır en büyük erdemdir deyip o zaman bu programımızı bitirelim.
Evet.
Sizlerden sorularınızı bekliyoruz. Çok sevgiler.